Nasıl yüzülüyor göster bakayım millete şöyle. Karada nasıl yüzülüyor bakayım. Haydi anlat. Haydi. Yüz bakayım haydi. Hadi lan. Hı. Bu tarafa dön. Ha. Bir daha yüz bakayım haydi. Yüzme yap bakayım. Hı. Şimdi ağaçla mı güreşiyorsun? Şimdi söyle bakayım. Şurada bir yüz de görsün bakayım millet. Haydi. Ha. Bana bak bakayım. Yukarı bak. Ha. Hı, aferin sana. Buraya bak bakayım. Al. Hı. Tamam öyle. Amuda kalk bakayım öyle. Haydi. Haydi. Al bakayım. Haydi bakayım. Hı. Ha, haydi bakayım. Buraya bak. Artistlik yapma lan, yukarı bak. Haydi. Bir minne bakayım bundan bundan. Haydi. Dön bakayım dön. Hı. İyi poz ver lan. İyi poz ver. Çakır. Çakır mısın sen? Çakır mısın sen? Hı? Çakır.